Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün Alfa Yayınları Modern Metin Okumaları Arapça kitabından yüz beşinci sayfasından devam ediyoruz. Eğitim öğretim parçalarının son parçası bugün. El mesuliyetu sorumluluk. El mesuliyetu sorumluluk. Ticahe tıflil muavvak. Engelli çocuğa karşı sorumluluk. Ve tetedâafu hâzihil mesuliyye, bu sorumluluk katlanır. Eyyuhel ihve, kardeşlerim. İzâ kâne tıflu muavvakan, eğer çocuk engelli ise, esabehu, isabet etmişse, min hâzihil afat, bu belalardan, elleti tusibun nas, insanlara isabet eden bu afetlerden biri ona isabet etmişse. El ama, körlük, el araç, topallık, sakatlık, fakdus sem'a, işitme kaybı, fakdul basar, görme kaybı, fakdu hassetin minel havas, işte duyulardan bir duyuyu kaybetmek, ev carihatin minel cevarih, ya da herhangi bir yara çeşidi, yaralardan bir yara. Ev kâne mütehallifen akliyen, ya da akli olarak, zihinsel olarak gerilik. Ev nahvu zalik, ya da bunun gibiler. Mimma yubtela, e, imtihan edilen, bihi ennas, insanların kendisiyle imtihan edildiği bunun gibi şeyler. Ve hâzihi ibtilaatun minallahi tebâreke ve teâlâ, işte e, Allah tebâreke ve teâlâ'nın işte yüce ve mübarek olan mı diyelim bilmiyorum buna. Yüce olan Allah'ın e, imtihanlarından, e, sınamalarındandır bunlar. La nastati'u laha def'an, onu def edemiyoruz, uzaklaştıramıyoruz. Ve la nemliku emamaha illa teslim. Teslim olmak dışında da elimizde bir şey yok. Ve sabır, ve sabretmek. Ala ma ibtelana Allahu Teala bihi. Allah'ın, yüce Allah'ın bizi imtihan ettiği şeyin karşısında onunla ilgili sabretmek ve teslim olmak dışında elimizde bir şey yok. Velakin fakat yenbagî alla yec'alena hâzâ, bunun bizi kılmaması gerekir. Nuhmilu tıflel muavvak, yani engelli çocuğu ihmal ediyor kılmaması gerekir. Yani engelli çocuğu ihmal etmemize sebep olmamalı. El hadaratul İslamiye, İslam medeniyeti, kâne fîhâ unasun, orada insanlar vardı. Min ashabi hâzihil ahad, bu acıların, bu dertlerin sahibi, bu dert sahibi insanlar vardı İslam medeniyetinde. Ve belagu meblagan azimen minel ilim vel fadl. Üstünlük, fazilet ve ilimden büyük bir meblağ, büyük bir miktara ulaştılar. Minhum el-ama, körler vardı onlardan. Minhum el-a'rec, sakatlar vardı, topallar. Ve minhum ve minhum, onlardan ve onlardan. Ullifet fi zâlike, bu konuda yazıldı. Kütübün, kitaplar, an kısası haula. Bunların hikayeleri, işte rivayetleri e, hakkında kitaplar yazıldı. Ve hikayet ve hikayeler e, haula, bunların hikayeleri hakkında. Febaduhum, bazıları mine zekâi bi mekânin, zekadan bir konuma sahipti. Yani zeki idiler. Zekilikte bir yerleri vardı.
Ve ba'duhum minen nubuği bi mekanin, bazıları dehadan bir yere sahipti. Ve men yensa, kim unutur? Eba el-Alâ'il Ma'arri, bu adamı kim unutur? Demek ki büyük bir adam ve bir sakatlığı var. Ev Beşşar bin Burdin, ya da Beşşar bin Bürd'ü kim unutur? Ev gayrihim, ya da bunların dışındakileri. Men yensa Abdurrahman el-A'rac, sakat, yani bunun lakabı bu demek ki. Topal Abdurrahman'ı kim unutur? Kimmiş o? Min ruvatil hadis, hadis rivayetçilerindenmiş. Men yensa, yine kim unutur? Ve men yensa, kim unutur diye tekrarlamış. Haulâi, bunlar yumkinu en yekunu unasen lehum şe'nun fil hayat. Yani bu e, engel sahibi insanları kastediyor. Ne olabilirler? İnsanlar olabilirler. E, hayatta şanı, şerefi, işte bir adı olan insanlar olabilirler. Ve kem ra'ayna, ne kadar gördük min meşayihina, yaşlılarımızdan. Meşayih kelimesi, şeyh kelimesi Arapçada dini lider anlamında da kullanılıyor. Yani dini alimler gördük. Min ulemâi ezher, ezher alimlerinden ve gayrihim, ve onun dışında min ulemâil müslimin, Müslüman alimlerinden ne kadar çok gördük. Men, o kimseler ki tefevvaka fi ilmihi, ilminde üstün oldular ve kâne nâbigaten, dahi idiler fi asrihi, kendi asrında ve allamete dehrihi, deher dönem zaman demek, zamanının allamesi, çok bileni idiler. Ve la nezalu ila yevmi, bugün hala devam ediyoruz. Na'rifu min haulâil kesir. Onlardan çoğunu hala biliyoruz. Hala tanıyoruz, biliyoruz anlamında bir cümle kullanmış. Ve nestati'u haula, pardon, yestati'u haula, onlar yapabilirler. İza yussirat lehumus subul, eğer yollar onlar için kolaylaştırılırsa, en yekunu şey'en mezkuran fil müştema, toplumda işte dile getirilen şey olabilirler. Az önce söylediğimiz şeyler olabilirler. Ve min husni hazzina, yani şanslıyız ki bizim iyi şansımıza, enne asrana, bizim çağımız, hâzâ bu çağımız, yu'na bihâzâ sınıf minen nas. Bu tür, yani bu sınıf insanlarla ilgileniyor. Bil muavvikin, yani kimi kastediyor? Engellileri. Ve yec'alu lehum, ve onları kılıyor mekanen, bir mekan, bir yer kılıyor. Ey mekanin fil hayat. Hayatın her mekanında yer kılıyor. Onlara yer açıyor. El hadaratul garbiye, batı medeniyeti, ala ma fiha, üzerinde olduğu şeylere rağmen, min nez'atin maddiyetin ve nez'atin menfaiye, maddi ve menfaate dayalı eğilimler olmakla beraber, min fadailiha, onların üstünlüklerindendir. Enneha uniyet bihazel canib. Bu tarafla ilgileniyorlar. Yani maddi ve menfaate çok değer vermekle beraber bu engellilik olayıyla ilgileniyorlar.
Tecidu bulursun hammamatin hase lil muavvikin. Engeller için özel hamamlar bulursun, banyolar. Seyyaratin hase lil muavvikin. Yine engeller için e, özel arabalar bulursun. Mevakife hase lil muavvikin. Yine engeller için özel konumlar, durumlar bulursun yani. Teshilatin fi kulli daire ve fi kulli maslahatin lil muavvikin. Yine engeller için buradaki maslaha ve daire ikisi de daire demek. Resmi daireleri kastediyor. Yani kurum kuruluşlarda onlar için özel kolaylıklar bulursun. Ve hakeza ve böyle yenbagî en tekûne iddetu medârise lil muavvikin. Aynı şekilde gerekiyor diyor. Ne gerekiyor? Ee, engeller için birçok okul olması gerekiyor. Medresetun lil mekfufin, görmeyenler, görme engelliler ya da işte görme duyusuyla ilgili sıkıntı yaşayanlar için okul. Ve medresetun lil mutahallif, mutahallifin akliyen, zihinsel e, anlamda geri olanlar için bir okul. Medresetun lil muavvikin, yine engelliler için bir okul. Ve uhra ve diğerleri li şedidil avk, yani engeli daha şiddetli olanlar için başka okullar olması gerekir. Ve la aqulu el i'aqe, yani özürlülük, yani ben yorumla söylüyorum. Bizde hani özürlü değil engelli deniliyor ya, bunu Arapça açıklamış. Özürlü demiyorum. Fehadihi leyset fil arabiyyeti e'ake yu'iqu. Yani bu Arapçada özürlü olmak değildir diyor. Yu'iqu. İnnemâ o haka ya'uku avkan, engelli olmaktır diyor. Yani önüne bir engel kon, konmaktır diyor. Ve leyse fiha e'ake yu'iqu i'aka. Yani bu e'ake yu'iqu özürlü olmak demek değildir. Yani o fiili çekimlemiş. Ve la yusemma el mu'aq. Yani özürlü diye isimlendirilmez. İnnemâ el ma'uq, engellenmiş, evil muavvak ya da önüne engel konulmuş gibi düşünelim bunları. Bu anlamda anlamalıyız diyor. Fehâzâ ta'vîk, bu engelleme durumu la yenbagî en yesteslime lehu. Kendisine teslim olunmamalı. Fi asrina, günümüzde ikteşefu keşfedil, oktuş, ikteşefu keşfettiler tarikaten bir yöntem li ta'limil umyan. Körlere, e, amalara öğretmek, el kıraate vel kitabete, okuma ve yazmayı görmeyenlere öğretmek için bir yöntem bulundu ki buna diyor teslim olmamak lazım. Bu engellilik durumuna teslim olmamak lazım. Evet, bu sayede bu metinle beraber eğitim öğretim bölümlerinin bölümünün sonuna geldik. Son parçamızı tamamladık. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı olmuştur.